Bazı meslek grupları yaptığı işler sebebiyle harama giriyor. Bu tür meslekleri icra edenlere sahip olduğumuz bir mekanı kiraya vermemiz caiz mi? Değil. Yani mesela adam sizin dükkanınızı, mağazanızı kiralayacak. Diyelim ki orada birahane açacak. Yahut ona benzer bir başka haram mesleği icra edecek. Buna tabii ki veremezsiniz. Af buyurun, mesela sizin e, evinizi kiralayıp da orada fahişe çalıştıracak olsa, milletin kızlarını o kötü yollara düşürüp onların sırtından para kazanan alçaklara evinizi kiraya mı vereceksiniz? Namussuza. Kiraya mı vereceksiniz yani? Irz düşmanına. Tabii caiz değil. Aynı şekilde e, birahane de böyledir. Veya haram bir şekilde haram işler yapan bir kuaför de böyledir mesela. Haram şeyler yapıyorsa kuaför o dükkanda, siz de bunu bilerek ona kiraya veremezsiniz. Veya mesela bu güzellik salonları filan. Her tarafları haram. Bunların haram diye bir derdi yok zaten. İstediğini yapıyor bunlar. Her şey yapıyor. Çok ayıp şeyler de yapıyorlar güzellik salonlarında. Çok ayıp şeyler yapıyorlar. Tabii ki haramdır bunlara vermek. Bunlara kimse dükkan vermeyecek ki. Bunlar bu mesleği bırakacak.